Uzun mesafeli bir vuruş Ferreira'dan. Pote indirdi. Burak Çalık ceza alanında Burak. Burak vuruyor ve gol! Adana Demirspor Burak Çalık'ın attığı golle 90+3'te seviniyor. Büyük sevinç Adana Demirspor'da, Adana Demirspor tribünlerinde. Adana Demirspor 1, Boluspor 0. Gol Burak Çalık. Müthiş bir sevinç. Burak Çalık Osman Özköylü'ye gidiyor. Osman Özköylü seviniyor. Ama tribünde olmanın herhalde acısını da çok yaşattı takımına. İşte Pote, Burak Çalık, kontrol güzel. Son haftaların formda oyuncusu Burak Çalık. Geçen hafta da sahnedeydi ve Burak Çalık geçen hafta oynadığı futbolla gerçekten çok ama çok dikkat çekmişti. Geçen haftayı golle süsleyememişti ama bu hafta hem iyi oynuyor hem golünü atıyor. Burak Çalık bu sezon ilk golü ve Adana Demirspor 1, Boluspor 0. Çok değerli bir gol Adana Demirspor açısından. Şimdi son 30 saniyenin içindeyiz. Emre Kılınç, Boluspor ikinci yarı boyunca tamamen kapandı. Çıktı. Yükleniyor Boluspor. Eren Atama karşıladı. Ve Halil Umut Meler bitiriyor. Adana Demirspor 1, Boluspor 0. 90 dakikanın sonucu. İşte Burak Çalık ekranlarımızda. Arkadaşlarının tebriklerini kabul ediyor ve yılların deneyimi. Oğuz Dağlaroğlu en çok sevinen isimlerden biri, onu kutlayan ilk isim oluyor maç bitiminde. Çok büyük bir sevinç, çok büyük bir mutluluk Adana Demirspor cephesinde sayın seyirciler. Bolusporlu oyuncular çok üzüldüler ama çok büyük bir mücadele verdiler. Onları da kutlamak lazım. Sadece çok ama çok kapandılar ikinci yarı boyunca. Çok kapandılar ve Adana Demirspor tribünleri Burak Çalık'la coşuyor. Moisov ekranlarımızda. Savunmada gerçekten çok iyi bir görüntü verdi. Makedon oyuncu, milli takımda da oynayan bir isim ve Osman Özköylü'ye böylesine sevinç paylaşımı Burak Çalık'tan. Böylelikle Adana Demirspor 3 puanın sahibi oluyor. 7 puana çıkıyor sayın seyirciler. Az sonra tekrar birlikte olacağız.
Sanki bir sezon sonuymuşçasına, sezonun sonunda kazanılan bir büyük galibiyeti kutlarmışçasına sahanın her yerini dolaşıyor Adana Demirsporlu oyuncular. El ele verdiler. Şimdi karşı tribüne koşup herhalde yere atlayacaklar hep birlikte. Eller havada ve böylesine güzel görüntülerle Adana Demirspor bu galibiyeti kutluyor ama büyük bir galibiyet bu. Gerçekten önemli bir galibiyet. Ligin dişli takımlarından biri Boluspor'a karşı çok zor bir maçı kazandılar. Boluspor iyi mücadele etti ama sonunu getiremedi. Çok kapandılar ikinci yarı. Belki bu kadar kapanmaları onlara bu sonu hazırladı. İlk yarı daha iyi bir mücadele vermişti Boluspor. İkinci yarıdaki baskılı oyununun sonucunu 90+3'te aldı Adana Demirspor ve puanını 7'ye yükseltiyor. Aynı zamanda da PTT 1. Lig'de zirveye çıkıyor Adana Demirspor sayın seyirciler. İşte bu gol belki kaçıran seyircilerimiz olabilir. Burak Çalık maçın en iyi isimlerinden biri. Soner'i böyle mağlup ediyor. Boluspor kalecisi Soner müthiş bir maç çıkardı. Çok büyük bir deneyim. O harika maçı bir puanla süslemek üzereydi ki Burak Çalık çıktı sahneye ve büyüyü Burak Çalık bozdu. Topu ağlara böyle göndererek Adana Demirspor'un maçı kazanmasını sağlıyor Burak Çalık sayın seyirciler. Müthiş bir sevinç yaşadı Adana Demirspor. Sezon sonunda şampiyonluğa giden takımların ligin bitimine 3-4 hafta kala kazandıkları galibiyetin ardından yaşanan sevinçlerin bir örneğini sundular bize bugün. Adana'da Adana Demirsporlu taraftarlar da aynı şekilde şu anda kapalı tribündeki görüntü elle işte böyle bütün takıma coşkuyu böyle yaşatıyor, yaşıyor Adana Demirsporlu taraftarlar. Böylelikle yayınımızın sonuna geldik sayın seyirciler.